Yalan altı kısma ayrılır. Altı çeşit yalan var. Birincisi inançta olan yalan. İnançta olan yalan nasıl değerli kardeşlerim? Münafıklar gibi. Münafıklar ne yapıyorlar? Münafıklar biz diyorlar Allah'a inandık, Allah'a iman ettik. Peki kalpleriyle iman ediyorlar mı? İman etmiyorlar. İşte bu yalandır değerli kardeşlerim. İkinci yalan ise Allah'a ve Resulüne yalan söylemek. Yani karşıdaki kişi bir şey bilmiyor. Sen diyorsun ki Allah Teala şöyle buyurmuştur, Resulullah şöyle buyurmuştur. Peki değerli kardeşim buyurmuş mu böyle? Hayır buyurmamış. O zaman neden yalan söylüyorsun? Bu da aynı şekilde Allah'a ve Resulüne yalan söylemek en büyük yalanlardan biridir. Üçüncüsü ise sözde yalan. Halk arasında meşhur olan değerli kardeşlerim, yani kişinin hak olmayan şeyi söylemesi. Dördüncü yalan ise amelde yalandır. Amelde yalan nasıl? Adamın riya yapması, gösteriş yapması başkasına. Başkasına karşı ibadetlerinde gösteriş yapıyor. Adam namaz kılarken az, diyelim ki örnek olarak namazı kısa kılıyordu, başkası bakıyor diye uzun uzadıya kılıyor. Bu da ameldeki olan yalandır. Ve beşinci yalan ise gözdeki yalan. Gözde nasıl yalan olur? Onu size söyleyeyim. Bakın değerli kardeşlerim, bu çok fazla var. Göz yalanı derken hemen belki aklınıza zina geliyor. Göz zinası bu değil. Göz yalanı kişi görmediği rüyayı anlatması. Adam diyor ki ben bugün öyle güzel rüyalar gördüm. Kendimi işte şu kişilerle beraberdim, yok bu kişilerle beraberdim. Kendimi cennette gördüm, yok şurada gördüm, yok burada gördüm. Peki gördü mü? Yok, görmemiş. Peki değerli kardeşlerim, bu en büyük yalanlardan biridir buyuruyor Efendimiz Aleyhissalatu vesselam. Efral fira diyor. Efral fira yani en büyük yalan. Evet, en büyük yalanlardan biri kişi görmediği rüyayı anlatması. Görmediysen o rüyayı kesinlikle anlatmayacaksın. Son olarak da altıncı kısımdaki muameletteki olan yalan. Adam alışveriş yapıyor. Alışveriş yaparken eğer doğru konuşurlarsa, maldaki kusuru sen karşıdakine söylersen o zaman Allah Teala bereket ihsan eder. Ama sen yalan konuşursan, maldaki ayıbı, maldaki kusuru karşıdakine söylemezsen o zaman Allah Teala bereketi imha eder, bereketi tüm siler. İşte bu da muameletteki, alışverişteki olan yalandır. Yalanı bu şekilde altı kısma ayırmış oluyoruz. Bir de yalanın türevleri var. Yalanın türevleriyle alakalı inşallah ayrı ayrı sohbetleri vereceğim ama yeri gelmişken de onu söylemek isterim. Yalanın türevleri derken neyi kastederiz?
Mesela gıybet etmek, birinin arkasından çekiştirmek. Bir arkadaşımız bugün buraya gelmemiş. Biz diyoruz ki ya o arkadaş hiç iyi değildir veyahut da şöyledir veyahut da böyledir. Arkasından çekiştiriyoruz. Evde tabi bu kadınlar arasında daha fazla oluyor. Halbuki hoş değildir. Evet. Kesinlikle kimsenin arkasından çekiştirmeyelim. Laf getirip laf götürme. Adam iki kişinin arasını bozmak için ne yapıyor? Laf getirip laf götürüyor. Bu da hoş değildir değerli kardeşlerim. Evet. Kovuculuk yapmak. Bunların hiçbiri hoş değildir. Yeri gelmişken size o gün Kalem suresini okuyordum. Oradan okuduğum bir şeyi size söyleyeceğim. Bakın Kur'an-ı Kerim ne kadar doğru söylüyor. Kalem suresinde Allah Teala bir kişiyi 10 vasıfla vasıflandırıyor. 10 vasıfla, 10 sıfatla, 10 özellikle ayet-i kerimede anlatıyor Allah Teala. Tabi bu kimin üzerine değerli kardeşlerim? Hani kişi bir elbise atar ya, herkes üzerine göre o elbiseyi giyer veyahut da bir söz ortalıkta dolaştığı zaman herkes nasibini alır ya. O zamanın Mekke'nin azılı düşmanı Velid bin Mughira. Azılı düşman. Kur'an-ı Kerim'in hak olduğunu bilen bir düşman. Hem biliyor Kur'an-ı Kerim hak olduğunu hem de inanmıyor. Şimdi Velid bin Mughira şöyle diyor. Allah Teala'nın diyor Kur'an-ı Kerim'de zikretmiş olduğu 9 tane sıfatın 9'u bende var diyor. 9 tane sıfat. 9 sıfat bende var. Sadece bir tanesini bilmiyorum. Ama diyor kesinlikle Muhammed yalan söylemez diyor. Annesinin yanına gidiyor. Anne diyor bak. Eğer diyor doğru söylemezsen senin kelleni uçururum diyor annesine. Muhammed yalan söylemez diyor. Benim diyor babam kim diyor. Annesine söylüyor Velid bin Mughira. Anne doğru söyle diyor yoksa senin kelleni uçurur. Muhammed yalan söylemez diyor. Ayeti kerimede geçiyor ya. O Kalem suresinin ilk sayfasında zaten geçiyor. Bu sefer evladım diyor. Ben malı çok seviyordum. Benim de diyor babanın da çocuğu olmuyordu. Onun için ben diyor başka bir çobanla beraber oldum. Sen diyor o çobanın çocuğusun diyor. Sen çobanın çocuğusun. Hah şimdi oldu diyor. Kur'an-ı Kerim'in doğru olduğunu kabul ediyor kendisi ama iman etmiyor. Demek ki Allah Teala'ya çok hamd etmemiz lazım. Mevla Teala Kur'an-ı Kerim'e inanmamızı, inancımızı idame eylesin inşallah. Yani bazısına inanıp bazısına inanmama bu da hoş değil. Hepsine inanacağız. Bir ayete inanma, Allah muhafaza eylesin. Yani cehenneme boylarız. Öyle söyleyeyim. Mevla Teala cümlemizi yalandan muhafaza eylesin. Bu şekilde bunu da söylemek istedim. İftira.
İftira da yeri gelmişken bunu da söyleyeyim. İftira atmak 7 tane büyük günah bir hadis-i şerifte zikrolunuyor. Onlardan biri de وَقَذْفُ الْمُحْصَنَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ. Yani afife olan, namuslu olan bir kadına, bir kıza sen iftira atıyorsun. İşte şöyle yapmış diyorsun. Peki yapmış mı? Yok, yapmamış. Sen iftira atman işte en büyük günahlardan biridir. Bu da yalanın türevlerinden biridir. Mevla Teala cümlesinden bizleri muhafaza eylesin. Bir de halk arasında masum yalanlar var. Tabi bunu da söyleyeyim. Bilmiyorum, beyaz yalan var, bir de pembe yalan var. Beyaz yalan derken ne? Yani var ya şu televizyonlardaki programlar var ya, bizim hayatımızı, kimyamızı değiştiriyor ya, Allah muhafaza eylesin. Adamın kimyasını televizyonlardaki programlar değiştiriyor. İşte beyaz yalan, pembe yalan. Beyaz yalan derken, yani bu sohbette söylemek uygun değil ama belden aşağı konuşma. Beyaz yalan dedikleri. İşte pembe yalan da bilmiyorum hayal gücünü artırma. Allah Teala o beyaz yalandan da muhafaza eylesin. Pembeden de siyahından da hepsindendir. Yani yalanın rengi olmaz değerli kardeşlerim. Yalan yalandır. Yalan bir müminden bulunmaz. Tabi yeri gelmişken de şu, yani yalanın ne kadar kötü olduğunu gördük. Bir de yalanın 3 yerde izni var. Yalan söylemenin. Onu söyleyeyim değerli kardeşlerim. Bir de nasıl olduğunu söyleyeceğim size. Nasıl? 3 yerde yalan söylemeyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yalan olarak addetmiyor. Birincisi savaştayken yalan söyleyebiliriz. Nasıl yani? Şimdi bir düşman geliyor ve düşman komutan nerede diyor. Bana haber ver. Ben komutanı istiyorum diyor. Sen de komutanın yerini biliyorsun, gidip yani ben yalan söylemeyeyim, doğruyu mu söyleyeyim diyor. Hayır, yok. İşte düşman bu taraftaysa komutan, sen diyeceksin bu tarafta diyeceksin. Ya tam tersini söyleyeceksin. Yani savaştayken yalan söylemek caizdir. İkincisi ise bakın iki tane Müslüman kardeşimiz küs. Konuşmuyorlar. Onların arasını düzeltmek için yalan söylemek caizdir. Nasıl olacak? Onu söyleyeyim size. Şimdi bir arkadaşımız diğer arkadaşımızla konuşmuyor. Sen diyeceksin ki çok sevap ha bu iş. Şimdi geleceksin, aralarının düzelmesini istiyorsun. Ya o arkadaş var ya çok pişman. Yani bu yaptığı hatadan dolayı o kadar pişman ki senin yanına varamadı, beni aracı tuttu. Buna gelip böyle söylüyorsun. Diğerine de gidip diyorsun ki ya senin bu dediğini kabul etti. Velhasıl işte kendin bir şeyler yapacaksın. Onların arasını düzelteceksin. Sen yeter ki iste. Bir de büyük zatlar diyor ki geceleyin o kişi için 3 gün kalkacaksın teheccüd namazına. Kalk 3 gün Allah için yalvar. Ya Rabbi o kişinin arası düzelsin. 3 gün yalvaracaksın geceleyin. O zaman nasıl araları düzeliyor? Sana da sevap geliyor inşallah. Üçüncüsü ise burası çok çok önemli.
Burayı işte bu üçüncüsü ise çoğunluk kardeşlerimiz yapmıyorlar. Halbuki yapmaları lazım. O da şudur. Erkeğin hanımına, hanımının erkeğe yalan söylemesi caizdir. Nasıl yani? Ailenin devamı için. Adamın iki tane eşi olsa, iki tane hanımı olsa, bir hanımı şöyle diyor, sen kuma, yani diğer hanımı daha çok fazla seviyorsun, hep onunla beraber olmak istiyorsun dese, bu kişinin şöyle demesi, ya ben en fazla seni seviyorum demesi caiz midir? Caizdir değerli kardeşlerim. Bunda bir sakınca yoktur. Peki yani adam şöyle diyor mesela hanım, kadınlar durmadan kendi fıtratlarında en fazla kendileri sevilecek. Ben bakıyorum diyor, sen anneni, babanı, ondan sonra kardeşlerini benden daha fazla seviyorsun. Sen şöyle demen, ya ben seni onlardan çok fazla seviyorum demen caiz midir? Sevmiyorsan bile caizdir. Peki şöyle diyebilirsin, Allah Teala senden daha güzelini bana nasıl nasip edecek diyebilirsin. Ama millet bunu demekten aciz ya değerli kardeşlerim. Sonra aradaki bozgunculuklar meydana geliyor. Söyle. Ailenin idamesi için, devam etmesi için Taç kitabında şöyle bir ibare var. Kişi mesela hanımı bir şey istiyor. Velhasıl bunu başka zaman söyleyelim. Her şeyi de bu sohbette söylemeyelim. Devam edelim. Peki değerli kardeşlerim, bu üç yerde de yalan söylemek caizdir. Bundan sonra bir de son olarak yalandan nasıl kurtuluruz? Dört şey zikredeceğiz. Boş konuşmayacağız. Boş konuşmadan eğer uzak durursak, ağzımızdan çıkan kelimelere dikkat edersek o zaman yalandan uzak dururuz. Men samete nece. Kim susarsa kurtuluşa erer. Bu hadis-i şerif. Az konuşmaya gayret edeceğiz. Eğer bir kişi az konuşursa zaten yalan konuşmaz. Faydalı şeyleri konuşur. Evet. Üçüncüsü ise iyi arkadaş, doğru arkadaşlarla beraber olacağız. Çünkü ayet-i kerimede ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûnû ma'as-sâdikîn. Ey inananlar, ey iman edenler, Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun buyuruyor. İyi arkadaşlarla beraber olalım, onların halleriyle hallenmeye başlayalım inşallah. Üçüncüsü ise ibadete devam edeceğiz. İbadette devam ettiğimizde o zaman ne olur? Kötülük yapmayız. Ayet-i kerimede ne buyuruyor? İnne salate tenhe anil fahşai vel münker. Namaz kötülükten alıkoyar. Sen namaz kıl, ibadetlerine devam et. O zaman kötülüklerden muhafaza olursun. Dördüncüsü ise istiğfar etmek, pişman olmak yaptıklarına ve Allah Teala'ya yalvarmak. Ya Rabbi sen beni yalandan muhafaza et diye Allah Teala'ya yalvaracağız. Hani şair ne diyor? İnsana diyor sadakat yaraşır, görse de ikrah, yardımcısıdır doğruların Hazreti Allah. Evet. Yani biz doğru söyleyelim, Allah Teala bizim yardımcımız olur. Son hadis-i şerifle konuyu bitirmek istiyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor.
İzâ kezebel abdu tebâ'ade anhu'l meleku milen min netni mâ câe bihi. Bir kişi diyor yalan söylediğinde o kadar pis kokar ki melek diyor o kişiden bir mil uzakta durur. Bir mil. Allah Teala cümlemizi muhafaza eylesin. Cümlemize anlayış nasip eylesin. İslam dinini en güzel bir şekilde yaşamayı nasip eylesin. Ailemiz arasında sevgi, muhabbetin, ülfetin idamesini nasip eylesin.